Moda dizaynının anlamı kalmıyor.
Peki bu püf noktaları, bu tüyoları e, izleyicilerimiz, öğrencilerimiz sizden nasıl alacaklar? Nereden elde edecekler? Size nasıl ulaşacaklar?
Her şekilde bana ulaşabilirler.
Şeyden e, bir yerde zaten editörlük <clears throat> yazıyorsunuz.
Ee, editörlük de yapıyorum. evos Angels dergisinde moda editörlüğü yapıyorum. Orada hem güncel yazı yazıyorum hem de e, moda üzerine, giyim şartları, giyim kuralları üzerine yazı yazıyorum. Onun dışında da her şekilde sayfamdan da Twitter'ım var Özlem Kutur olarak.
Sosyal paylaşımlarda zaten. Hı hı, hı.
Orada da ulaşabilirler.
Oradan ulaşabiliyorlar.
Özlem Kutur Facebook'tan da ulaşabilirler. Her şekilde ulaşabilirler.
Hı hı. Her şekilde ulaşabiliyorlar artık.
Her konuda yardımcı olabilirim.
Çok teşekkür ediyorum ben değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Öğrenciler çok heyecanlı. Onlar için önemli tüyolar verdiniz.
İnşallah bu geceden de hayırlı bir şekilde mezun olurlar.
E, kesinlikle.
Güzel anımsayarak.
E, kesinlikle. Çok teşekkürler geldiğiniz için Özlem Savaş.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, on sekizinci Kral T V Müzik Ödülleri önceki akşam Lütfi Kırdar'da bir törenle sahiplerini buldu. Biliyorsunuz oldukça görkemli bir geceydi. Bakalım kimler ne almış görelim.
on sekizinci Kral Müzik Ödülleri adayları iki bin on bir yılı içinde yayınlanan prodüksiyonlar, bir yıl boyunca en çok satanlar ve en çok dinlenenler listeleri dikkate alınarak belirlendi. iki bin on bir yılının en iyilerinin belirlendiği törenden önce gecenin misafirleri kırmızı halıda arzı endam etti.
on sekizinci e, Kral T V ödüllerindeyiz. E, bu, bu sene acayip ihtişamlı bir iş yapmışlar. E, çok güzel görünüyor her şey. Kapıdan girdiğimizden içeriye girene kadar her şey e, dört dörtlük olmuş. Özellikle Kenan Doğulu'yu çok merak ediyorum. Volga Tomöz'ü çok merak ediyorum. Yeni şarkılar yaptılar.
Bugün de hep beraber bir mutluluğu yaşayacağız. Ödül alanları da verenleri de kutluyorum.